Öncelikle tüm halkımıza geçmiş olsun diyoruz. Tüm ölmüşlerimize rahmet, yaralılara acil şifalar diyoruz. Ee, İzmir'deki deprem sonrasındaki e, halkımızın e, gösterdiği hassasiyet çerçevesinde bir yardım kampanyası başlattık. E, çok güzel geriye dönüşler oldu. Bu dönüşler esnasında e, kadın kollarımızın e, paketleri tasnifi sırasında e, altı civarında e, evladımızdan bölgedeki kardeşlere mektuplar geldi. Gerçekten kadın kollarımızı duygulandıran anlar yaşandı. Bizleri bu çok e, mutlu etti. E, o minik kardeşlerimizin ellerinden öpüyoruz burada. Eksik olmasınlar diyoruz. Teşekkür ediyoruz kendilerine. E, kız ve erkek çocuklarımıza yönelik değişik oyuncaklar vardı. E, kendi oyuncaklarından gönderenler, yeni sıfır oyuncak alanlar, bebek ve e, çocuklara araba gibi değişik oyuncaklar göndermişlerdi. Bizler de e, bu emanetleri, kendilerinin bizlere teslim ettiği bu emanetleri e, bölgedeki çocuklarımızı inşallah teslim edeceğiz. Kızılay'ın oradaki e, psikososyal e, çalışmalarda e, yaptıkları çalışmalar çerçevesinde e, rehabilitasyon merkezlerindeki çocuklarımızla e, bu oyuncakları göndereceğiz. E, o yaşadıkları depremin sıkıntısını bir nebze de inşallah unutturmaya çalışacağız kendilerine. Biz pazartesi günü başlattığımız kampanya çerçevesinde üç günde yarım tır kadar malzeme toplandı. E, Bunların burada gördüğünüz gibi tasnifi bayan kollarımız tarafından yapıldı. E, Geri kalan yardım malzemelerini de tırımızı da e, biz kendimiz tamamlayaraktan, e, toplanan paralarla toplayarak, e, tamamlayaraktan Allah nasip ederse bugün saat akşam dört buçuk gibi tıra saracağız. Yarın sabah da İzmir'e inşallah yolcu edeceğiz. Sağ olsunlar e, okullarımız bu konuda çok hassasiyet gösterdiler. S T K'larımız, derneklerimiz, e, futbol taraftar kulüplerimiz e, de bu konuya çok hassasiyet gösterdiler. Halkımız sağ olsunlar çok hassasiyet gösterdiler. Bereketli bir çalışmaydı. Üç gün gibi kısa bir zaman içerisinde e, yarım tır kadar malzeme toplandı. E, de, e, ayrıyeten nakit yardımlar da geldi. Gelen nakit yardımlarla da dediğim gibi tırın geri kalan e, kısmı biz o şekilde dolduracağız.
Ne yapıyorsun?